Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir spor videosuyla karşınızdayım ama bu biraz değişik bir spor videosu olacak. Çünkü tamamen hazırlıksız bir şekilde e, çıkıyorum spor videosu için. E, şöyle ben Yasin yanına gelmiştim bugün, arkadaşımın, liseden arkadaşımın. Ne lisesi lan? İlkokul. Çocukluktan arkadaşım ya. Lan çocukluktan arkadaşıma lise... Kameraman arkadaşlar Yasin şimdi videoyu kapatacak, çekmeyecek. <laughs> Yasin'e dolaşırken e, onunla bir yukarı doğru yürüdük. Ondan sonra dedik onda da dumbbell seti var. Onu alıp gelelim. Burada spor yaparım, spor videosu çekeriz hem. O şekilde şimdi dumbbell'ları almaya geldik. Dumbbell'ları alacağız. Yukarı çıkacağız. Yukarı dediğim yani bayağı dağın içinde bir yerde. Ormanın içi. Hem serin olur diye düşünüyoruz. Şu an çünkü yandık. otuz beş otuz altı derece hava yine. O şekilde isterseniz hemen dumbbell'ları alıp çıkalım. Evet arkadaşlar, spor malzemelerimizi arabadan indirdik. Ee, şunlar yedi buçuk kilo. Ondan sonra şunlar beş kilo. Toplam seksen beş kiloya kadar ulaşabiliyor yani buna taktığınızda. Squat yaparken falan gayet iyi. Bundan aynısından ben de sipariş vermiştim. Benimki gelmedi, bilmiyorum. Yasin'inki gelmiş. Yasin'inki hatta bir haftada gelmiş. Benimki sipariş vereli bir buçuk ay geçti. Daha yeni kargo verildi arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben de bunları görmüşken dayanamadım. Hemen spor yapalım dedim. Şu an yani şurada spor yapmayı düşünüyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. İsterseniz hemen spora geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir hazırlığım yok spor için. Yani kot pantolonla, bu ayakkabıyla, tişörtümle spor yapacağım yani. Hiçbir zaman sıkıntı yok. Spor için her zaman varım ben. Isınarak hemen başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu omuz bölgesinin özellikle ısınması sporda belki de en önemli noktalardan biri. Bacak çalışıyorsanız da dizler squat için. Yani omuz sakatlıkları bu spordaki en kötü, en nefret şey. Çok acı veren bir şey. Yaşamadım yani, duyduğum kadarıyla öyle. Yaşamamak için omuzunuzu iyice açmanızı öneririm. Yani bir beş dakika falan ısının kesinlikle. Ben ısınmama devam ediyorum.
İkinci ısınma olarak arkadaşlar şınav yapacağım burada. Hem burası biraz eğimli olduğu için daha çok üst göğüse vuracaktır. Ha, bu videoda unutmadan söyleyeyim. E, dumbbell setim olmadığı için evde dumbbell hareketleri çekemedim. Burada da böyle bir imkan bulmuşken spora dumbbell'larla başlamak isteyenler varsa, evde böyle imkanı olan varsa e, bu hareketleri yaparak başlayabilirsiniz. Ben de kendimi çok yormadan temel hareketleri yapacağım zaten. Şimdi şınavla ısınmamı tamamlıyorum. Şov yaptım ya, sevmedim dur. <laughs> Orucum bozulacak. Bunu arkadaşlar iki üç set yapmanızı öneririm. Ben şimdi diğer setleri yapıyorum. Bunları videoya koymayacağım. Gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi hemen ilk hareketimize başlayalım o zaman. İlk hareket olarak arkadaşlar lateral raise hareketini seçtim ben. Çünkü bu hareket düşük kilolarla da güzel etki veren hem de e, omuzun ısınmasını tamamen tamamlamış olacak bir hareket. İsterseniz hemen hareketi göstereyim. Şu şekilde bunları tutuyoruz biraz önde. Şöyle yana açıyoruz. Burada amaç gerilmeyi hissetmek. Yani hızlı hızlı böyle yapmamızın bir anlamı yok. Bunu yavaş yapmamız gerekiyor. Gösteriyorum. Yandan da göstereyim bir hareketi. Zaten omzunuzun şuralarının yandığını hissedeceksiniz. Bunu da üç set, on tekrar, on iki tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir harekettir. Bundan sonraki hareketimiz yine omuz hareketi olacak. Bu arada antrenmana başlamak için yani en zayıf hissettiğiniz bölgeden başlayabilirsiniz. Ben genelde omuz veya göğüsle başlarım. Yani bugün omuzla başlayayım dedim. Hem omuz iyice ısınmış olsun diye. Bundan sonra göğüs olacak. Ama siz isterseniz göğüsle de başlayabilirsiniz. Hani bir sıkıntı yok. Doğru olan hareketlerin formlarını doğru yapabilmek ve düzenli bir şekilde bu sporu yapmak. Şimdi ben bunu üç set şeklinde tamamlayacağım. Bundan sonraki hareketimiz e, pres hareketi olacak omuzda. Hani özellikle şuraları çalıştıracak bir hareket olacak. Bunu üç set yaptıktan sonra ona geçeceğiz. Ben setlerimi bitiriyorum hemen. Lateral raise tamam arkadaşlar. Şimdi sıra shoulder press'te. Shoulder press'te boşken bir göstereyim. Şu hareketi yapacağız. Dumbbell'la. Hemen dumbbell'ları alayım. Bunlar onar kilo. Daha azı yoktu. Olsaydı daha azını takacaktım. Şu an çok zorlamak istemiyorum kendimi çünkü niyetliyken. Harekette de bunu alırken biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Sakatlanmaları önlemek için. Yani şu şekilde bir fırlatma etkisiyle hemen alabilirsiniz. Daha düşük kilolarda başlamanızı öneririm. Ben mecburiyetten bu şekilde çalışıyorum şu an. Harekette bu şekilde yapabilirsiniz.
Bırakırken de arkadaşlar dikkatli olmanız gerekiyor bu harekette. Yani şu şekilde aynı aldığımız gibi kontrollü bir şekilde bırakmamız gerekiyor. Yani bunlar spordaki ufak ama çok önemli detaylar. Lütfen bunlara dikkat edin. Sakatlanmaların önüne geçmek için bunlar çok önemli. Bu hareketi de yine arkadaşlar üç set on tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Fakat e, ağırlığın durumuna göre sekiz tekrarda düşebilirsiniz. Çünkü pres hareketleri biraz yoğun hareketlerdir. Yorar yani. Kilo da daha yüksek olabileceği için diğer izole egzersizlere göre. Bunda biraz daha düşük tekrar olabilir. sekiz on aralığı diyelim o zaman. Omuz bu şekilde olacak. Ya bunu halterle de yapabilirsiniz ama şu an çok kimsenin halter olmadığı için onu yapmaya gerek duymuyorum. Onu belki squat'ta kullanırız. Şimdi sırada göğüs var. Göğüs için de bench yapmayı düşünüyorum. Şuraya yatıp. Çok fazla gerdiremeyeceğim ama yine de etki edeceğini düşünüyorum. Dumbbell'larla şimdi şurada bench yaparak göğüs hareketlerime başlıyorum. Şimdi göğüs için arkadaşlar dediğim gibi bench yapacağım burada. Altıma da şunu koyacağım. Yani biraz daha şey olacağını düşünüyorum. En azından yükseklik verirsem gerginlik yaparak kası daha çok aktif edeceğimi düşünüyorum. Hemen bir deneyeyim bakalım. İlk defa böyle bir yerde bench denemesi yapıyorum. Ben de merak ediyorum nasıl olacağını. Burada da dumbbell'ları alırken dikkatli olun arkadaşlar. Kendinizi sakatlamamaya özen gösterin. Etki beklediğimden çok iyi. Gayet gerginlik de verebiliyor. Plakanın kalın olmasından dolayı herhalde. Bunu da arkadaşlar üç set on tekrar on iki tekrar yapabilirsiniz. Yani ben her harekette tekrar sayısı veriyorum aslında ama yani bunlar çok gerekli şeyler değil aslında. Sizin çalıştığınız kilo ile alakalı. Yani şöyle söyleyeyim size. Birisi beş kilo beş kilo alır. Tükenene kadar otuz tekrar yapar belki. Birisi de otuz beş kilo otuz beş kilo alır. altı tekrar yapar. Bunların vereceği etki bilimsel olarak hemen hemen aynıdır. Yani size bunu söyleyeyim. Tekrar sayınızı kendiniz de belirleyebilirsiniz yani. Şimdi ikinci göğüs hareketimiz olarak ben fly seçtim. Dumbbell fly yapacağım şuraya yatıp. Bu da e, göğüsü güzel çalıştıran izole bir egzersizdir. E, bir pres hareketinden sonra iyi gideceğini düşünüyorum. İsterseniz hemen o harekete geçelim. Bu hareketi daha düşük kiloyla yapmanızı öneririm size. Yani bu kilolar aslında yani şu an için fazla ama e, dumbbell'da daha küçük kilo elde edemiyoruz. Şu an iki buçuk iki buçuk var. beş beş var. Yani dengesizlik oluyor. Mecburen beş beş taktım. Hareketi gösteriyorum.
Bu hareket de bu şekildeydi. Bu da e, biraz eğimli yaptığımız için daha çok üste vuracaktır. Bench de aynı şekilde eğimli yaptığımız için daha çok üst göğüse vuracaktır. Incline oluyor yani. Göğüs bu şekildeydi. Bunu da üç set yapın. Yani tekrar sayısı dediğim gibi bunda biraz daha yüksek olabilir. Bu izole bir harekettir. Yani çok ağır girmeden kası hissettiğimiz hareketlerdir. Göğüs idmanı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bacak, en sonunda sırtla bitirmeyi düşünüyorum. Yani niyetliyken biraz zor oluyor ama değişik bir etkisi var. Denemenizi öneririm. Yani yağ yakımda destekleyeceğini düşünüyorum aç karnına yapıldığı için. İsterseniz hemen bacak hareketlerimize geçelim. Şimdi sırada bacak hareketlerimiz var. Bacakta da e, squat yapacağım halterle. Fakat squat'a geçmeden önce iyice bir ısınmış olmak adına lunge yapmak istiyorum. Önce lunge yapacağım. Dizler falan iyice açılsın. Kaslar bir pump olsun biraz. Ondan sonra squat'a geçeyim diye düşünüyorum. Şimdi hemen lunge'la başlıyoruz. Şuraları biraz şey yapayım da biraz tahtalar falan var. Lunge hareketi de ilk zamanlar boş başlayabilirsiniz. Şu şekilde yaptığımız bir harekettir. Ama kilo ekleyebilirsiniz bu harekette de. Dumbbell'ları alarak şu şekilde. Lunge hareketi de bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da üç set uygulamanızı öneririm. Tekrar sayısı da bacak başı on adım atarsanız güzel olur. Bunu yürüyerek de yapabilirsiniz. Ben olduğum yerde yapmayı daha çok sevdiğim için bu şekilde yaptım. Şimdi üç seti de yapacağım. Ondan sonra squat'a geçeceğim. Squat'tan sonra da sırt yapmayı düşünüyorum. Lunge bitti arkadaşlar. Şimdi sırada ikinci hareket squat. Squat'ı salonlar kapandığından beri yaklaşık iki aydır yani ağır kilo yapamamıştım. Ya ağır dediğim bu da çok ağır değil de bir başlangıç için en azından böyle yapmak istiyorum. Normalde daha iyi kilolarla yapabiliyordum. Salonlar kapanınca her şey alt üst oldu maalesef. Yalnız burada benim barı almak için bir aparatım falan yok. Yani silkerek alacağım bu şekilde. Yani evde yaparsanız falan buna özellikle dikkat etmenizi öneririm. Yani çünkü alırken düşer, ne bileyim arkaya doğru gidenler falan çok oluyor bu harekette. İnşallah ben de öyle olmam şimdi. İsterseniz hemen hareketi yapışını göstereyim.
Evet arkadaşlar, squat'ın üçüncü seti de şimdi bitti. Gerçekten yordu ve bayağıdır özlemişim squat yapmayı. Yani sevdiğim hareketlerden biriydi çünkü. Çoğu kimse bacağı sevmez ama aslında bu sporda en önemli şeylerden biridir bacak. Es geçmemenizi öneririm. Şimdi sırada sırt var. Sırtta bir tane çekiş hareketi göstermek istiyorum. Ya barla yapalım ya da dumbbell'la. Ondan sonra da şurada bir yer bulabilirsem barfix göstereceğim. Sırtta da bunlar olacak. Ondan sonra da kol hareketlerine geçeriz diye düşünüyorum. Fakat bu programda size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunların hepsini bir günde yapmayın. Ben size şimdi göstermek için yapıyorum. Size şunu öneririm. Ee, sırtı, ön kolu ve bacağı bir gün, göğüs, arka kol ve omuzu bir gün yapmanızı öneririm. Hatta isterseniz bunları şu şekilde uygulayabilirsiniz. Mesela birinci gün göğüs, omuz, arka kol. İkinci gün sırt, ön kol, bacak yaparsınız. Bir gün dinlenme. Ya da birinci gün ikinci gün arasında dinlenme. Yani gün aşırı antrenman olabilir. Haftada dört kere yapmış oluyorsunuz zaten. Her bölge iki kere çalışmış oluyor. Başlangıç için güzel olacaktır. İkişer hareketten altı hareket yapıyor. Yani ideal. Sonraki ilerleyen zamanlarda zaten süper setler falan da eklenecektir. Siz biraz daha kendinizi hazır hissettiğinizde ben o videolardan da hazırlarım sizler için. Siz yeter ki sporunuzu yapın. Şimdi sırada sırt var. Sırtta da arkadaşlar önce bir tane şu şekilde çekiş yapacağız. Sonra bir de bu şekilde çekiş yapacağız. Zaten sırt iki yönlü çalışan bir kas grubu olduğu için iki hareket şu anlık için yeterli olacaktır. İlk olarak yani bar varsa evinizde bu şekilde bir barınız, imkanınız varsa barla yapmanızı öneririm. Yine aynı deadlift pozisyonunda olduğu gibi alıp karnımıza doğru. Eğer evinizde böyle bir bar tarzı bir şeyiniz yoksa dumbbell'la da yapabilirsiniz. Hatta bir tane dumbbell olsa işinizi görür. Şöyle yaslanacak bir yer bulalım. Şurası iyi. Bu şekilde bir yere tutunup şöyle her tarafı ayrı ayrı olarak, yani tek dumbbell'la bu şekilde yapabilirsiniz. Sırtın ilk hareketi bu şekildeydi. Ben şimdi üç set yapayım. Ondan sonra hemen barfix'e geçelim.
Yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Bu sporda tamamen alın teri, tamamen emek. Şimdi barfix için bir yer bulmaya çalışacağım. Orada barfix yapacağım. Hemen ben aramaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi barfix için bir yer arıyorum. Yani buradaki ağaçlar genelde yüksek. Dalları yüksekte yani. Bir şu var gözüme takılan. Başka yok. Ama oraya çıkmak için bir şeye ihtiyacım var. Şurada var. Şunu alayım. Şu arka taraftaki dala tırmanmaya çalışacağım. Biraz sağlam gibi. Oo. Ben çeker mi Yasin?
Zannetmiyorum.
Harbi mi? Bu sağlam gibi ama şu arkadaki daha iyi gibi arkadaşlar. Ben buradan geçebilirsem arkaya geçeceğim. Evet. Burada barfix de güzel olur ha. On. Yeterli. Dalı kırmadan inmek istiyorum. Barfix de bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün biraz yoruldum ama değdiğine inanıyorum. Güzel video çıkacağına inanıyorum buradan sizler için. Nefes nefese kaldım şu an. Ne yaptık? Göğüs yaptık, omuz, bacak, sırt yaptık. Ha, kollar kaldı bir tek. Şimdi kollar için de birkaç hareket göstereyim ve videoyu bitirelim isterseniz hemen. Evet arkadaşlar, sırada ön kol var. Ön kolda da ilk önce eğer bir böyle barınız varsa şu hareketi öneririm. Düz barla. Z bar da olabilir. Bu şekilde. Ha, eğer barınız yoksa sorun değil. Dumbbell'la bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle kollar biraz önde. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da üç set yapmanızı öneririm. Tekrar sayısı yine on on iki tekrar aralığında olursa güzel olur. Ben şimdi bunu üç set yapacağım. Gerçekten yoruldum. Güzel bir antrenman oluyor. Bundan sonraki hareketimizi de göstereyim isterseniz hemen. Tekrardan uğraşmayalım onun için. O harekette de arkadaşlar dumbbell'ı bu şekilde tutuyoruz. Ve hammer, yani hammer curl deniyor. Şunu yapıyoruz. Bunun ikisini birlikte de yapabilirsiniz ama ben tek kolla yaptığım zaman sanki daha çok güç verebildiğimi hissediyorum. O yüzden tek kolla yapmayı daha çok seviyorum. İkisini de üçer set yaparsanız sizin için faydalı olacaktır. Şimdi arka kol. Şimdi sıra arka kol arkadaşlar. Arka kolda da çok sevdiğim bir hareket yine. Bu şekilde kadeh tutar gibi tutuyoruz. Ondan sonra şöyle hissederek bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir harekettir. İyi hissi vardır.
Birinci setim bitti arkadaşlar. İki setim daha var. Bundan sonra en son harekette şu şekilde kickback yapacağız. Bitirici hareketi yapacağız. O da şuradaki at nalı şeklinin çıkmasını sağlayacak. Yani bu programı eğer yaparsanız dediğim gibi faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi şu iki setimi bitirip son hareketi de yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Geldik son hareketimize arkadaşlar. Son hareketimizde dediğim gibi dumbbell kickback. Şu şekilde biraz öne eğilerek yapılıyor. Yani kolumuz sanki buradan sabitmiş gibi düşünüp şu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Yani kasılması gerçekten güzel. Çok ağır girmektense hissetmeye odaklanmanızı tavsiye ederim. İlk setim bitti arkadaşlar. Ben de bitmeye yakınım şu an. Ama asla set bitmeden bırakmak yok. Şimdi diğer kolum için de yapıp üç seti tamamlayıp videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bütün setleri bitirdim. Gerçekten yorucu oldu ama güzel oldu. Dediğim gibi bu programı sırt, ön kol, bacak bir gün, göğüs, omuz, arka kol bir gün uygularsanız daha iyi olacaktır. Hepsi bir günde ağır gelir. Denemeyin. Yani tekrar uzun bir süre sonra dumbbell'larla spor yapmak güzeldi. Bunun için de Yasin kardeşime teşekkür ediyorum. Gerçekten yani tükendim artık. Boğazım falan kurudu. Uzun bir süre sonra güzel bir spor yapmış oldum. Artık gidip yatmak istiyorum. Yani videoyu bitirecek halim bile kalmadı. Yatarak çekiyorum şu an. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Şu an bak tam da konuşamıyorum. O şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.